Akademisyenler ile bölüm sohbetlerimizin konuğu Yabancı Diller Program Başkanı ve İngilizce Hazırlık Programı Direktörü Zeynep Oğul hocamız. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Öncelikle şunu sormak isterim. İngilizce Hazırlık Programı nedir?
İngilizce Hazırlık Programı, eğitim dili İngilizce olan tüm fakülte ve bölümlerimizin öğrencileri için hazırlamış olduğumuz, kendilerine hem temel dil becerileri hem de akademik becerilerin mümkün olduğu kadar kısmını vermeye çalıştığımız bir yıllık bir akademik programdır. Onları aslında sadece dil becerileri değil, aynı zamanda öz disiplini olan, verimli çalışma alışkanlıkları olan, akademik eşitlik ve adalet, evrensel ve bireysel farklılık ve etiğe saygı duyan bireyler olarak yetiştirme konusunda da mümkün olduğunca yardımcı olmaya çalışıyoruz. Vermeye çalıştığımız en önemli becerilerden bir tanesi de kendi öğrenmeleri konusunda sorumluluk sahibi olmalarıdır. Bütün bunları topladığımız zaman aslında İngilizce Hazırlık Programı sadece dil, İngilizce dilini öğreten bir program değil, aynı zamanda öğrencilerimizin en çok ihtiyaç duyduğu liseden akademik hayata geçiş yıllarında ihtiyaç duydukları yardımı verdiğimiz ve onlara mümkün olduğunca bölümlerine hazır göndermeye çalıştığımız bir programdır.
Peki zorunlu mudur?
İngilizce Hazırlık Programı eğitim dili İngilizce olan bölümlerimiz için zorunludur. Bu bölümler ve fakültelerimiz Eczacılık Fakültesi, Eczacılık Bölümü, Fen Edebiyat Fakültesindeki Moleküler Biyoloji ve Genetik Bölümü, Psikoloji Bölümü, Mühendislik Fakültesi Tıp Mühendisliği Bölümü, Sağlık Bilimleri Fakültesinde Beslenme ve Diyetetik Bölümü ve Hemşirelik Bölümü ve Tıp Fakültesi öğrencilerimiz %100 İngilizce eğitim alacak oldukları için bu fakülte ve bölüm öğrencilerimiz için zorunlu bir eğitimdir.
Peki hazırlıktan muaf olmak için kabul edilen sınavlar nelerdir?
Hazırlık muafiyetini biz de veriyoruz. Kendi bünyemizde öğrencilerimiz kayıt haftasında geldiklerinde veya bir sonraki hafta alabilecekleri APPT sınavıyla muaf olabilirler. Veya dışarıdan alabilecekleri ve bize başarı belgelerini sunabilecekleri sınavlar da var. Bunlar uluslararası geçerliliği olan TOEFL IBT, CAE ve PTE akademik gibi sınavlar veya ulusal geçerliliği olan YDS veya EYDS sınavlarıdır. Bunların hangi puanı bizim için geçerlidir, süreleri ne kadar bizim için geçerliliği vardır gibi bilgiler aslında Acıbadem Üniversitesi web sayfasında akademik bilimler altında listelenen Yabancı Diller Bölümü İngilizce Hazırlık Programı'nın ilgili sekmesinde bütün detaylarıyla mevcuttur.
İngilizce yeterlilik sınavından, yani üniversitenin yaptığı sınavdan kaç puan almak gerekiyor muaf olmak için?
Puandan ziyade B2 seviyesinde bize dil becerilerini ispat etmeleri gerekmektedir. Programımız esas olarak öğrencilerin dil becerilerini üretmeleri üzerine dayalı olduğu için yaptığımız muafiyet ve yeterlilik sınavlarında da aslında öğrencilerimizin bu dili gerçekten üretebildiklerini görmek istiyoruz. Bunun için de hem yazma ve konuşma sınavlarında en az B2 seviyesinde bir yeterlilik göstermeleri gereklidir.
Hocam, İngilizce yeterlilik sınavı ile ilgili detaylı bilgi verebilir misiniz?
Tabii öğrencilerimize verdiğimiz iki farklı yeterlilik sınavı var. Birisi az önce söylediğim gibi kayıt sırasında, yani aslında eğitime başlamadan önce verdiğimiz bir muafiyet sınavı. İçerikleri ve isimleri dolayısıyla farklılık göstermekte. Bu sınava girdiklerinde eğer başarılı olurlarsa İngilizce hazırlık programından muaf olarak direkt birinci sınıfa geçebiliyorlar. Az önce de söylediğim gibi mümkün olduğunca çok dil becerilerinin tamamını ölçmeye çalıştığımız sınavlar bunlar. İlk verdiğimiz APPT sınavı aslında öğrencilerimizi hazırlık okuyacak olanları doğru seviyelerde yerleştirilmesine faydalı olmakta. Belli bir puan üzerinde alıp daha sonra konuşma ve yazma becerilerinde de bizde yeterliliğini ispat eden öğrencilerimiz fakültelerinde başlamaktadırlar. Sınavın içeriğine gelince 4 dil becerisini, bunun yanı sıra kelime bilgisi ve dil bilgisini içeren sorulardan oluşmakta ve bilgisayar bazlı bir sınav. Yani öğrencinin verdiği doğru cevaba veya yanlış cevaba göre bir sonraki sorunun zorluk seviyesini bilgisayar kendisi hesaplamaktadır.
İngilizce hazırlık programının süresi ve içeriği nasıldır hocam?
Programa en üst seviyeden başlayan bir öğrencimiz güz dönemi sonunda gerekli koşulları karşıladığında verecek olduğumuz güz dönemi sonundaki yeterlilik sınavına, ASEP sınavına girmeye hak kazanır ve başarılı olursa bahar döneminde bölümüne geçebilir. Dolayısıyla programda geçirilebilen en kısa süre bir akademik dönemdir. Normal süre ise aslında bir akademik yılı tamamlamak. En alt seviyeden başlayan öğrencilerimiz için ise ücretsiz sunduğumuz yaz dönemi sonunda verdiğimiz yeterlilik sınavıyla başarılı olup takip eden Eylül ayında güz döneminde bölümlerine geçmelidir. Fakat bunu bir akademik yıl artı yaz döneminde tamamlayamayan öğrencilerimiz de olabilmektedir. O öğrencilerimiz için de takip eden akademik yılda tekrar İngilizce hazırlık programı almak mecburidir. Dolayısıyla öğrencimizin performansına ve başarısına göre bir akademik dönemden iki tam akademik yıla kadar süre değişebilmekte.
%100 İngilizce bölüm okumak istiyorum ama İngilizce seviyem iyi değil. Bir yıl sonunda iyi bir seviyeye gelebilir miyim diyen bir aday öğrenciye cevabınız ne olur ve önerileriniz nelerdir?
Bu çok önemli ve değerli bir soru. Teşekkürler. Öğrencilerimiz derslere başlamadan önce İngilizce hazırlık okuyacakları belli olduğunda ilk gün onlara bir oryantasyon toplantısı yapıyorum ve orada aslında en çok bu konuya değinmeye çalışıyorum. Öğrencimizin seviyesi ne olursa olsun en alt seviyeden de başlarsa aslında o yaz dönemi de dahil olmak üzere verilen sürede başarıyla bölümüne geçebilecek şekilde tasarlanmıştır programımız. Dolayısıyla her ne kadar bazen Moral bozukluğu, motivasyon düşüklüğü yaşansa da öğrencilerimiz bizlerin onlara sunduğu her türlü dersi, materyali, ek aktiviteyi yaparlarsa gayet de güzel, başarılı ve istediğimiz seviyede bölümlerine geçebilmektedirler. Bunu zaten büyük oranda da bütün öğrencilerimizde yaşıyoruz. Kolay mı? Değil. Hazırlık programımızın zor olduğu duyulmuş olabilir. Evet zor, öyle de olmalı. Çünkü üniversitemiz gibi bölümümüz de ve programımız da iddialı bir program. Fakülte hocalarımızın bizlerden beklentileri yüksek. Bu da onun doğal bir sonucudur. Fakat bunun neden gerekli olduğunu öğrencilerimiz hem öğrenme sürecine başladıklarında daha da çok fakültelerine geçtikleri zaman hissetmekte ve bunu olumlu bir geri bildirim olarak bizlerle paylaşmaktadırlar. Bu yüzden öğrencilerimiz seviyesi ne kadar düşük olursa olsun yapabileceklerine inanmaları, bizlerin tavsiyelerine uymaları, onlara sunduğumuz bütün ders dışı aktiviteler ve ofis destek saatlerine katılmaları, hocalarından mümkün olunca çok faydalanmalarını bekliyoruz. Akademik ekibimiz bu konuda gerek lisans gerek lisansüstü her türlü deneyim ve tecrübeye sahip ve donanıma sahip. Dinamik bir ekibiz. Onlar için buradayız. Biz kendi adımıza elimizden geleni yapıyoruz. Fakat bu tahmin edileceği gibi çift taraflı bir etkileşim. Dolayısıyla öğrencilerimizin de en az bizim kadar çok enerji ve zaman harcaması gerekiyor. Bunlar gerçekleştirdiği takdirde sorun olacak hiçbir durum şu ana kadar yaşamadık.
İngilizce hazırlık programında İngilizce dışında neler öğrenebilir öğrenciler?
Bir akademik yıl olduğu için öğrencilerimize biz mümkün olduğunca çok tat vermeye çalışıyoruz. Tabii ki esas odağımız öğrencinin dil becerisi, bunu anlayabilmesi ve üretebilmesi. Fakat bunların yanı sıra hayat sadece dilden ibaret değil, akademik yaşamdan da ibaret değil. O yüzden onlara kültürel ve sosyal alanlarda da destek olmaya ve hayatlarına renk katmaya çalışıyoruz. İki tane aktif kulübümüz var bunun için. Bir tanesi Drama ve Media Club. Buradaki görevli hocalarımız bu konuda yüksek lisans seviyesinde bilgililer, donanımlılar. Burada isterlerse yine hem dil becerilerini kullanarak İngilizce tiyatrolarda yer alabilirler veya senaryosunu yazma bazından başlayarak kısa film çekimine kadar keyifli tecrübeler kazanabilirler. Bir diğer aktivitemiz ise Speaking Club dediğimiz, bu daha çok sosyalleşme ve yine dil becerisini kullanmaya dayalı bir kulüp aktivitesi. Öğrencilerimize yine yetkili hocalarıyla beraber farklı konularda, farklı ortamlarda rahatlıkla konuşabilme becerileri üzerinde zorluyoruz aslında. Yine bu kulüp kapsamında münazara etkinliklerimiz var. Orada hiç aslında savunmadıkları, inanmadıkları konuları savunabilmeleri konusunda yetiler kazandırıyoruz. Keyifli vakit geçiriyorlar, farkında olmadan dili kullanıyorlar, öğreniyorlar, ilerletiyorlar ama bir taraftan da hem kültürel hem sosyal gelişim sağlıyorlar.
Bunun dışında bence bizim hazırlık programımızın birçok programa göre bir farklı yanı var. Bunu çok keyifle her yerde paylaşıyoruz. Fakültelerine geçtikleri zaman ihtiyaçları olan, evet, akademik becerileri az çok kazandırmaya çalışıyoruz ama biz bunu biraz da gerçek hayat bazında yapmaya çalışıyoruz. Bunun için müfredatımızın içinde olan bir temel akademik beceriler dersimiz var. Bunun kapsamında özellikle pandemi öncesi zamanda gerçekleştirdiğimiz mesela poster sunumu seansları yaptık. Bunun için öğrencinin gerçek bir bilimsel poster sunumu yapacakmış gibi konuyu seçmesi, makale taraması, bir poster nasıl hazırlanır, nerelerden araştırma yapılır, formatı nedir, nasıl basılır, nerede bastırılır ve bir koridorda gerçek anlamda nasıl sunulur? Biz bu tecrübeyi öğrencilerimize ilk etabından son etabına kadar bu dersin içeriğindeki bir örnekten bahsediyorum sadece, yaşattık. Ve bu seansta da hem fakültelerdeki öğrenciler hem fakültelerdeki hocalarımız gelip ziyaret ederek gelecek öğrencilerle hem orada tanıştılar. Dolayısıyla İngilizce dersleri dışında bu anlamda farklı beceriler de kazandırmayı hedefliyoruz.
Peki hocam, isteğe bağlı hazırlık nedir? Süresi ve içeriği hakkında da bilgi verebilir misiniz?
Tabii. İsteğe bağlı hazırlık son 3 yıldan beri açmış olduğumuz bir program. Öğrencilerimizden gelen talep üzerine değerlendirildi ve kabul edildi. İsteğe bağlı hazırlık eğitim dili Türkçe olan fakülte ve bölümlerimizin öğrencilerine sunduğumuz bir eğitimdir. Adı farklı olsa da aslında öğrencilerimize sunduğumuz eğitim, müfredat, sınıflar, fiziksel sınıflar, materyaller hepsi aynıdır. Çok haklı olarak Türkçe eğitim alacak da olsa öğrencilerimiz bir senelerini İngilizce öğrenerek geçirmek istiyorlar. Bu öğrencilerimize biz de mutlulukla programımıza dahil ediyoruz. Süresi diğer öğrencilerimiz ile aynı. İleri seviyede başlayan bir isteğe bağlı hazırlık programı öğrencisi eğer kendisi tercih ederse birinci dönem sonunda yeterlilik sınavına girebilir ve başarılı olursa bölümüne devam edebilir. Ama genelde bir tam akademik yıl sonunda bölümlerine geçmektedirler. İsteğe bağlı hazırlıkla zorunlu hazırlık arasındaki en önemli fark, öğrencilerimiz en çok bunu <laughs> soruyorlar. İsteğe bağlı hazırlık programında birinci sene sonunda bir akademik yılı tamamladıktan sonra olumsuz bir durum yaşanması ve başarısızlık olması durumunda bu öğrencilerimiz herhangi bir sıkıntı yaşamadan birinci sınıfa geçebiliyorlar. Zorunlu İngilizce hazırlık programında ise öğrencilerimiz başarılı olmadan bölümlerine geçiş yapamıyorlar. Bu tabii isteğe bağlı hazırlık programı öğrencilerine biraz daha bir esneklik ve rahatlık ve süreçten daha çok keyif alma durumunu da yaşatıyor. Dolayısıyla son 3 senedir isteğe bağlı İngilizce hazırlık programı öğrencileriyle de verimli vakit geçirdiğimizi düşünüyorum.
Hocam son olarak şunu merak ediyorum. Türkçe bölüme yerleşen bir öğrenci isteğe bağlı hazırlık programını okumalı mı sizce? Konuyla ilgili görüşleriniz nelerdir?
Programımız dahilinde sadece dil becerileri değil, bunun yanı sıra çağımızın gerektirdiği 21. yüzyıl iletişim becerilerini de öğrencilerimize sunduğumuz için ve öğrencilerimiz, bütün üniversite öğrencilerimiz sağlık sektöründe çalışan bireyler olacak oldukları için aslında İngilizceyi biliyor olmak onları hem alanlarında bir adım öne çıkartacaktır. Literatür taramasında onlara kolaylık tanıyacaktır, o şansı verecektir. O yüzden aslında yeterli İngilizcesi olmayan bütün öğrencilere biz tabii ki hazırlık programını öneriyoruz. Katılmak isteyen öğrencilerimize biz hayatlarına küçük de olsa bir dokunuşta bulunabilmek, onları daha da parlak bir geleceğe hazırlayabilmek için heyecanla bekliyoruz.
Hocam bir bölüm okumak kadar dil öğrenmek de gerçekten artık çok önemli. O yüzden bu verdiğiniz bilgilerden aklında soru işareti olan arkadaşlarımız faydalanacaklardır. Ve hazırlığa yönelim daha da artacaktır diye düşünüyorum. Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Teşekkürler.
Katıldığınız için teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.